Rüyada anahtar vermek, genellikle hayatınızda yeni kapıların açılacağına ve önemli fırsatların ortaya çıkacağına işaret eder. Anahtarlar, sırların çözülmesi, yeni başlangıçlar ve potansiyel gelişmelerin sembolüdür. Bu rüya, karşılaşacağınız değişikliklerin olumlu olabileceğine ve hayatınızda yeni bir dönemin başlayabileceğine dair bir mesaj taşır. Aynı zamanda sorunlara çözüm bulma veya gizli kalmış bilgilerin açığa çıkması anlamına da gelebilir. Rüyada anahtar almak ya da vermek genellikle güç, kontrol, sorumluluk ve güven duygularını temsil eder. Anahtar, yeni fırsatların kapısını açmak ya da bazı şeyleri koruma isteğini simgeleyebilir. Rüyada görülen anahtarın rengi, şekli ve hangi kapıya ait olduğu gibi ayrıntılar, rüyanın anlamını daha da zenginleştirir. Bu detaylar, kişinin bilinçaltındaki istek ve kaygıları anlamasına yardımcı olabilir. Bu rüyanın duygusal ve manevi boyutları, kişinin iç dünyasında önemli bir dönüşüm yaşadığını gösterir. Yeni bir döneme adım atmak ve kendi potansiyelini keşfetmek bu sürecin temel unsurları arasında yer alır. Türk, Türk İslam kültüründe anahtar, genellikle hayırlı işlerin kapısını açan ve manevi ilerlemeyi simgeleyen bir sembol olarak kabul edilir. Bu nedenle rüyada anahtar görmek, kişinin ruhsal gelişimine ve olumlu değişimlere işaret eder.